Yarı yolda kaldık.
Ben karakterimi ayarlıyorum. Karakterimi ayarlıyorum.
Chat, bir gün Ege'ye iş yerine gidip sıkmaya kalkarsam sorumlusu ben değilim.
Abi ben ya oğlum sikerim ben. Ben çok iyi bir karakter yapıyorum şu an. O yüzden gelemem.
Ya ben hazır aldım amına koyayım, ne fark ediyor? Görmüyorsun ki oğlum zaten karakteri.
Ben onun gibi hissetmek istiyorum ama, tamam mı? Tamam, ayarladım ben.
Sen gerçekte de öyle olduğun için <laughs> sıkıntı yok bence.
Abi bak %100 fanboysun diyor ya. Değilim ya. Yemin ederim değilim ya. Ne yapayım ben şimdi? Ben Skyblock oynamadım hiç. Bana dönsene.
<laughs> Kaskı çıkaracağım, gözlerimde gözükmüyor. <laughs> Tipe baksana.
Hadi bana baksana.
Zoom yapamıyorum ya.
Komikti bence.
Fanboy şakalarına gülmüyorum ben. Ah yazıyor oğlum chatte, ne alaka? <laughs>
Hayır hayır, gördün mü? Hayır, gördün mü? Allah aşkına.
Neyi? Neyi neyi? Ne oldu?
Atımı sakinleştiremiyorum. Eskiden oynuyordum.
Oğlum ya senin ben vizyonunu sikeyim. O kadar yer tahtadan gelmiş ortaya taştan kaplamış. Senin ben vizyonunu sikeyim ya.
Ha.
O unicorn'un boynunuza oturtacağım ben sana. Az kaldı.
Abi benim tacım bile olamazsın sen şu an.
Al al al. Gel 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 gel.
Aa, aa, şş. Bir dakika ama onu nereden buldun?
Gel. <laughs> Ben base'den kırdım. Otur bakayım şuna.
Dur dur.
Otur bakayım. Otur şöyle.
Dur, şaka yapacağım lan.
Heh.
Unicorn'u görüyorsun kuzen. <laughs> Tacı görüyorsun kuzen. Biliyor musun o şakayı? Ya yanlış yere gelmişim.
Şaşırdık mı chat?
Evet. Oğlum doğru yermiş lan orası.
<laughs> Salak herif ya.
Ben de daha yapayım istersen. Daha yapayım ben de.
Daha niye yapıyorsun oğlum? Deli misin <laughs> sen?
Böyle.
Bir ev yapalım da amına koyayım daha bakarız.
Sen onu bunu boş ver de. Benim şeyime bakar mısın?
Sen şunu kır şunu. He.
Benimkine bakar mısın bak. Uçuyor. Ya burayı kim kırdı?
Hangisini?
Pardon, ben kırmıştım.
Ya salak herif ya.
Sana kötü bir haberim var. Az önce Creeper spawn oldu.
No.
Yok oldu. Başka bir kötü haber daha var.
Seni taklaya getiririm. Ya senin ne yaptın sen? Amına koydum bunu. Ya buraya medeniyetle yöneteceğiz dedi. Anasını sikmişsin ya. Taklaya geldik ya.
Hayır, şurada Creeper vardı, ciddi söylüyorum bak şurada.
Ya oradaki Creeper buraya nasıl patlattı yavşak herif. Aman oğlu Skyblock.
Yer yaptı.
<laughs> Abi şu ya Ege <laughs> taklaya geldi ya.
Hayır ya. Unicorn uçurmadı biliyor musun? Bu saatten sonra araba. Bu saatten sonra arabayım ben. Hem de tok. Anlamadım. Bu şakayı anlaman lazım. Anladın mı?
Ne?
Aleykümselam. Anlamadım. Aleykümselam.
Ya siktir git materyal getir ben. <laughs>
Hayır ya.
Lan! Getir ben. <laughs>
Hayır ya. Anlatayım mı sana? Abisi mi ne ölmüş? Onun dünyasıymış. O kadar güzeldi ki. Belki izleyenler hatırlar. Abi bizde hile yok.
Siktir git hile yokmuş. <laughs> Ay yanıyor. Yanıyor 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 yanıyor. Ananı sikeyim yanıyor.
Söndür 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 söndür.
Söndür söndür söndür. <laughs> Yanıyor. Ya
Hayır.
yanıyor.
Düştüm.
Of.
<laughs> Hilesiz.
Ya. <laughs>
Amına koyayım ya.